Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Yunzii markasının yeni klavyesi olan I F doksan dokuz yeni mekanik ve R G B olan bu klavyeyi incelemek üzere karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük bir kutu yapısına sahip ve toplamda doksan altı tuş adediyle birlikte bizlere sunuluyor ve yüzde doksan dokuzluk bir kasa oranı ile birlikte oldukça büyük bir yine klavye olduğunu sizlere söyleyebilirim. Hem L C D ekran hem de bizlere sunulan manyetik kapakla birlikte oldukça etkileyici bir tasarım bulunduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve yine biliyorsunuz ki Yunzii markası özellikle alüminyum kasa ve yine bizlere sunulan premium klavye üretmeye devam ediyor. Ve zaten kanalımda Yunzii markasının birçok klavye ve ürünlerini incelemiş durumdayım. Ve yine sizlerle birlikte bu videomuzda da görmüş olduğunuz gibi bu A B S plastik kasaya sahip olan I F doksan dokuz modelini incelemek üzere karşınızda olacağım. Ve tabii ki de bu klavyemizin de yine alüminyum bir kasaya sahip olmasını beklerdim. Ama yine bu klavyemiz bizlere sunmuş olduğu A B S plastikle bile bir kilo iki yüz elli gramlık bir ağırlığa sahipken, yani muhtemelen alüminyum bir döküm kasaya sahip olsaydı yani tahminimce bu artı bir kiloyla yani sınırlandırılıp yani iki kilo veya iki kilo iki yüz elli gram civarında bir ağırlığa tekabül edebilirdim. Evet, hemen hızlı bir şekilde klavyemizin şöyle kutu tasarımına ve detaylarına bakmak istiyorum. Ve yine alışık olmuş olduğumuz bir kutu içerisinde kutulamayla bizlere sunulan kutu tasarımımız ve bu kapağın ardında ise bizleri karşılayan görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak içerisinden çıkan bir adet kullanım kılavuzumuz ve bizlere bu klavyeyi nasıl programlayabileceğiniz veya nasıl kullanabileceğinizi gösteren bir detaylı belge. Ekstra olarak da şöyle bir I F doksan dokuz yine programlama yapabileceğiniz bir kitapçık daha bizlere içerisinden çıkıyor. Şöyle bir koruma kapağımız görmüş olduğunuz gibi. Ekstra olarak yine bunu masanızda vesaire klavyenizi bulundurduğunuz zaman da bile kullanabilirsiniz bu kapakçı. Hemen hızlı bir şekilde aksesuar kutumuza da yakından bakmak istiyorum ve buradaki detaylar, keycaps'lerin bizlere sunmuş olduğu görsel vesaire gerçekten güzel. Klavyemizin kutusunun içerisinden çıkan yedek switchlere de bakacak olursak da Gateron marka beyaz renk, yine bu switchleri görmüş olduğunuz gibi klavyemizde de göreceğimizi söyleyebilirim. Ekstra olarak içerisinden iki adet çıkıyor ve tabii ki de sadece bununla kalmaksızın devam eden yedek keycaps'lerimiz ki buradaki tuşları görmüş olduğunuz gibi sizler değiştirebiliyorsunuz. Tuş çıkartma aparatımız ve ekstra olarak da kablolu kullanımda bizlere sunacak olan U S B A ve Type-C şarj kablomuz veya kablolu kullanım için bizlere sunulan kablo aparatımız diyebiliriz. Geldik klavyemizin incelemesine arkadaşlar. Öncelikli olarak bu klavyemizde toplamda doksan altı adet tuş bulunuyor ve yüzde doksan dokuzluk bir kasa oranına sahip. Yine numpad dediğimiz alan, yani sayısal alan bizlere bu klavyeyle birlikte sunulurken yine elimle bu kısmı kapattığım zaman sizlere bir modeli hatırlatıyor ki Yunzii A L yetmiş beşin tamamen kasa görüntüsü bu şekilde bizlere sunuyor ki devamı olarak bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi sayısal butonlar ve diğer detayları görüntüleyebiliriz. Ve Yunzii markası en çok sevmiş olduğum kısımlardan birisi ise A L seksen ile birlikte başlayan ve I F doksan dokuz'a devam eden buradaki L C D ekranımız. Aynı şekilde şöyle yana kaydırarak sizlere gösterebileceğim bir de Şöyle manyetik bir kapakçığımız. Tabii ki de bu kapakla birlikte bizlere sunulan bir de kablosuz kullanım deneyimini sizler bu klavyeyle birlikte yaşıyorsunuz. Bu klavyenin bizlere sunmuş olduğu Tri Mode desteği, yani iki nokta dört G Hz U S B, Bluetooth ve kablolu kullanımla birlikte sizler tüm deneyimlerinizi bu klavyeyle birlikte gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Herkesin merak etmiş olduğu klavyemizin kasa devamı. Tabii ki de ön yüzüyle birlikte gerçekten güzel bir tasarıma sahipken bu klavyemiz kasa itibariyle bile gerçekten güzel tasarımının devamını getirmiş durumda. Öncelikli olarak metal bir kaplama ve ardında ise görmüş olduğunuz gibi altın silüetli bir dağ resmi ve kayan yıldızları sizler buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak burada parlak bir altın kaplama metal ve üzerinde güzel bir slogan bizlere yer verilmiş durumda. Arka tarafında ise yunzii markasının görmüş olduğunuz gibi logo detayları ve tabii ki de kaymaz kauçuk tabanlarımız ve ekstra olarak bizlere sunulan buradaki kablosuz geçişler yine bizlere eşlik ediyor. Ve yine görmüş olduğunuz gibi klavyemiz aydınlık bir ortamda bile oldukça yüksek bir R G B aydınlatmasına sahip ve tabii ki de bunun en büyük nedenlerinden birisi ise sekiz bin miliamperlik oldukça büyük bir batarya ile birlikte bizlere sunuluyor ki bugüne kadar çok fazla açıkçası yine numpad klavye incelemiş durumdayım ki çoğu klavye dört bin veya beş bin miliamper sınırlıyken yine bu klavyemiz bizlere sekiz bin miliamperlik oldukça büyük bir batarya kapasitesiyle geliyor ve ortalama olarak on sekiz saatlik bir kullanım süresi R G B'ye çıkan imkan olarak bizlere sunulmakta ki R G B'yi yine değiştirdiğimiz konumlarda ise gerçekten güzel renk ve renk geçişlerini yine bu klavye itibariyle görmek mümkün. Ekstra olarak da içerisindeki yalıtımlı ses köpükleriyle birlikte ise daha tatmin edici ve tok bir mekanik switch deneyimini keycaps'leri her bastığınızda almış oluyorsunuz arkadaşlar. Yine buradaki görmüş olduğunuz gibi R G B aydınlatmamızın geçişlerini veya durgunluğunu ayarlayabiliriz. Yakından gösterecek olursam gerçekten çok güzel bir klavye. Renk uyumu anlamında siyah, gri ve beyazın renk tonlama geçişleri ve yine olmazsa olmaz L C D ekranımızın görmüş olduğunuz gibi detaylarını da buradan görebiliriz. Ki tabii ki de bilgisayarınızda programlayabileceğiniz GIF'lerinizi, videolarınızı ve animasyonlarınızı sizler bu ekrana ekleyebilirsiniz. Ve istemiş olduğunuz gibi saat logolu şekilde de kullanma imkanı bizlere sunuyor. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik ses deneyimi bu şekilde. Hızlı bir şekilde daha detaylı bir mekanik ses deneyimine geçecek olursak da Evet, görmüş olduğunuz gibi yine yunzii I F doksan dokuz bu klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik deneyim bu şekilde de umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Tabii ki de ses anlamında oldukça yüksek bir mekanik ses deneyimini sizler bu klavyeyle birlikte almış oluyorsunuz. Yine kendi tercihinize göre değiştirilebilir bir switch yapısında olduğu için ve hot swap bir klavye olduğu için de istemiş olduğunuz gibi switchleri veya keycaps'leri sizler değiştirebilir ve kendi klavyenizi istemiş olduğunuz gibi modifiye edebilirsiniz. Şu anda güncel versiyonu klavyenin görüntü itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Yine yunzii markasının kendi web sitesine giderek farklı renk veya farklı klavye modellerine yunzii markasının kendi web sitesine giderek tercih edebilirsiniz. Yine klavyenin bizlere sunmuş olduğu renk deneyimine de bakacak olursak da evet, sunmuş olduğu R G B renk deneyim ve geçişleri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yine içerisinde yüklü bir şekilde görmüş olduğunuz üzere bizlere sunulan bir gifimiz ve bu gifle birlikte ise dediğim gibi kendiniz özelleştirmiş olduğunuz şekilde eklemiş olduğunuz tüm video veya düşük megabaytlı gifleri de bu klavye üzerinden oynatabiliyorsunuz. Diyelim videomuzu burada bitirelim ve kendinize ve hepinize görüşmek dileğiyle.